Sıvazla, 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 sıvazla. Sıvaz. Sıvazla, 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 sıvazla.
Lan siktir git lan. Ulan Tekin bu da senin şakalarından biri ha değil mi? Melek, sen ölüydün lan.
Ben sana kafanı kullanır, disiplinli çalışırsan, bu ahlak takımından uzak durup alkolü bırakır, spor yapar, fit olursan, at binmeyi, kılıç kuşanmayı, ok atmayı öğrenirsen.
Lan bir sus. Allah Allah. Bitmedi arkadaş ya. Rüyam bitti bitecek. Az sonra sabah olacak. Ben uyanacağım. Hala maddeler bitmedi ya. İnsanın kendi rüyasında uykusu gelir mi lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi Christopher Nolan Inception'da haybeye kasmış ya. Sen yeter misin tek başına? Hem de tek plan. Sana göre çok yanlış meslek yapıyormuşum ben. Yordun beni ya.
Öyle mi diyorum ben? Hiç konsantre olmuyorsun ki. Hayır, karşındakinin ne söylediğinden çok az sonra kendi söyleyeceğin şeylerde kafan.
Lan bırak bu Twitter'da sevgili yapmaya çalışan gideri tıkalı kız aforizmalarını. Çıkar çıkmaz hemen dırdıra başlıyorsun. Dır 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 dır. Dile benden ne dilersen sahip demen lazımdı.
Aman senle mi uğraşacağım ben lan? Yürü git lan. Başarısız aktör bozuntusu. Yürü git.
Ev benim lan, nereye gideyim? Ev benim. Zibidiye bak. Melek ne diyeceğim ben sana ya? Nasıl öldün ya? Biz çok üzüldük seni kaybedince.
Ne ölmesi? Ölmedim ki ben.
Nasıl ölmedin lan? Onca zamandır neredesin sen? Ana. Lan! Melek gitme lan! Melek! Lan! Melek! Ne oldu, çekmiyor mu ya? Melek!
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git!
Emredersin.
Oğlum ya o dilek değildi. Gel buraya gel. Lan gel buraya oğlum.
Sıvazla, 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 sıvazla.
Ne oluyor lan? Ne biçim rüya lan bu? Allah Allah. Yapım ofisin masasının burada ne işi var ya? Ha ben yapım ofiste toplantıda uyuyakaldım.
Ahmet! Uyan! Ahmet!
Oh! Oh! Lan oğlum toplantı moplantı yapmayalım ben. Sabahlara kadar uzuyor. Sıkılıyorum ben ya. Uykum geliyor benim ya.
Ya uyumuş numarası yaptım. Biliyoruz. Uzatma.
Hiç de bile. Vallahi uyudum. Hem rüya bile gördüm. Rüyamda sihirli lamba vardı. Uvalıyordum. İçinden üç harfli çıkıyordu. Dile benden ne dilersen diyordu.
Ne diledin lan?
Emek bizimdir, bizim kalacak dedim.
Bravo.
Ya Ahmet yeme beni. Ben sana geçen gün gel emek için yürüyoruz, katıl bize destek ol deyince sen aralarda park yeri yok, sahilde yapsaydınız yürürdüm dedim mi demedim mi?
Ya bırak. Bu salak kesin şaşırmıştır, küfür etmiştir.
Korktum oğlum.
Bak bak.
Çocuklar bana odaklan. Gala yapamıyoruz. Çünkü paramız yok. Reklam da veremiyoruz. Çünkü paramız yok. Büyük salonlarda vizyona giremiyoruz. Sadece 3 küçük salonda gösteriliyoruz. Çünkü Ne alakası var lan?
Paramız yok.
Çünkü başrollerde sizi oynattık. Kafama tüküreyim, kafama. Afişte suratınızı gören hortlak görmüş gibi oluyor. Üç sapın hikayesi. Peh!
Oğlum sizde ekran antipatisi gibi bir şey var. Biz çözemedik ya. Toplumun ortak bilincinde nefret edilen birilerine mi benzetiliyorsunuz? Nedir yani? Sadi Celil Cengiz nedir?
İyi bir şey mi dedi bu?
Yok be oğlum. Üçünüzü toplasan anca bir tane adam eder. O da bu ülkenin ihtiyacı olan en son adam dedi yani.
<laughs> Nasıl koyduysa. Al.
Yeni anladım.
La yürü oğlum ya.
Oğlum bu...
Yok memiş de oğlum.
Yok memiş değil. Senin biraz kafan mı karışık nedir?
Yok oğlum normal ya. <clears throat> Efendim şimdi ben anamla babamı çok ikna etmeye çalıştım ama bir türlü inanamadılar. Tabii kızın isminin Kamil oluşundan Türkiye güzelinin ikizi oluşuna kadar bir sürü inanmama sebepleri var. Paralı asker zannettiler. Ailem gelmeyince ben de bunu aldım geldim.
O zaman önce ben...
Şimdi efendim lütfen bizim kafamızda birkaç tane soru var. Biz onları soralım, daha sonra teferruatları konuşuruz. Şimdi bugün birçok araba firması arabanız arızalandığında geçici bir süreliğine mağduriyetiniz giderilsin diye, ayağınız yerden kesilsin diye size idareten kullanımlık bir araba verir.
Evet.
Peki acaba bu hizmet sizde de var mı? Yani Kamil hastalandığında biz Zeynep Hanım'ı geçici bir süreliğine sürebiliyor muyuz? Sahaya yani sahaya.
Yok mu? Bu hizmetin olmayacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Gerçekten şok oldum. Hayır, en büyük avantajı da buydu halbuki.
Öyle işte. Dur bakalım. Peki şimdi mesela araba alırken farkı neyse ödeyip böyle şahsi özel plaka alabiliyorsunuz ya. Acaba ben de parasını versem de bunun ismini değiştirsek. Kamil ya bunun adı. Açelya falan yapabilir miyiz acaba?
O da mı yok? Yok artık, hizmet sıfır Salih abi. Bu ne ya?
Arkadaş tok satıcı bu.
Herhalde.
Şimdi efendim peki bunların kan örnekleri, dokuları falan birbirini tutuyor değil mi? Yani hani olmaz ya, diyelim ki ben Kamil'i vurdum bir yere. Acaba o zaman ondaki bir şeyi alıp buna sok... Yani o ikisini böyle nasıl diyeceğim onu yani?
Yedek parçaya güvencesi var mı diyor.
Yeter lan. Sizi şimdiye kadar vurmamamdan anlamanız lazım. Ben onların babaları değilim. Hem ben onların babaları olsam anneleri hangi sirkte çalışıyor diye sormazlar mı adama? He? Ben onların piyano hocasıyım, piyano.
Ne? Ben bunu büyük bir eksi olarak yazıyorum. Piyano mu çalıyorlar Salih abi, bu ne diyor?
Yetenek, kulak, merak, azim, sanat aşkı bunların hiçbiri yok kızlarda. Sadece geçiyorlar piyano karşısına resim çektiriyorlar o kadar. Bunlar öğrenemezler, öğrenemezler. Aha çiziyorum buraya.
Şimdi dayı benim bir tane arkadaşım 30'undan sonra gitar aldı, çalmaya yelteniyor. Karısı bunu karşısına oturttu, dedi ki bak başka kadınlarla görüşmene izin veriyorum. Yalnız şunu kırat. Bunun çalamayanı fenadır, fena.
Fena, fena, beter olur yani. Evet Salih abi, biz cevaplarımızı aldık. İstersen kaçalım, Rüstem Aga bekler.
Ha. Şimdi yalnız bir dahaki ziyaretimizde lütfen burada yetkili birisi olsun. Anası olur, babası olur yani lütfen.
Buyurun başhekimim. Bilmiyorum, denemedim hiç efendim. Sanırım 20-30 saniye tutarım nefesimi efendim. Yeter diyorsunuz. Ne kadar mutlu oldum anlatamam efendim. Evet, yaşıyor. O da yaşıyor efendim. İyi tarafından bakıyorum efendim. <laughs> Normalde onlar küs. Küsleri bir araya getirip kaynaştırmış, barıştırmış olursunuz efendim. Hayır işte bir hayır varmış hakikaten. He. Yalnız uyarayım. Yaşları toplamı 165. Amuda kalkamayabilirler.
Hayırdır lan? Toplu sünnet mi var ha? Hakikaten ha. Cuma namazı saatinde şadırvana gelmiş gibiyim. Bu ne kalabalık lan?
Bak benim de burnuma sıcak halk ekmek kokusu geldi. Koşullu refleks işte. Ne zaman böyle bir kalabalık görsem burnuma o koku gelir.
Oh, vallahi benim burnuma da kurban pazarı kokusu geldi lan. Besili inek, tezek, saman, oh mis.
Ha anasını satayım, sanki ömürleri ekmek kuyruğunda, şadırvanda kurban seçmekte geçti ha bu pezevenklerin ömrü. Ulan hiçbiriniz bar kuyruğuna girmediniz mi lan?
Kardeşim, ben bara gittiğim zaman mekan sahibi beni kapıda karşılar. Benim kuyrukla tek alakam Kurban Bayramı'nda olur, yağlı olur.
Kolektif şuurun eş anlamlısı.
Ay ne lan? Kelimenin kökü kol.
Şimdi kolektif şuur, insanlar kendilerini iyi hissetsin diye uydurulmuştur. Aslında yoktur ama var gibi yapılır. Herkes bilir ama gören kimse yoktur. Demokrasi gibi bir şey. Anladın?
Ne oldu? Mutlu oldun mu? Başın göğe erdi mi? Ulan sen ekran yüzüsün. 55 ekran tüplü televizyon. Kareli, köşeleri kocaman. Kafaya bak! Sanki Sünger Bob'un gövdesi. Sen niye mesaj verip duruyorsun lan? Yakacak mısın bizi oğlum?
Ya Ahmetciğim herkes Salih abin değil ki 16'ya 9 white skin'e küt diye otursun, kadrajı doldursun.
Bak böyle Salih abi gibi boş konuş oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Yakacak mısın sen bizi ya?
Çocuklar, beni bu önemli günümde yalnız bırakmadığınız için ne kadar teşekkür etsem azdır. Heh.
Rüstem abi senin bugün yedin çıktı abi. Adettendir. Sen öldün ya. Senin yedinde böyle mevlüt okutuluyor. Tavuklu pilav dağıtılıyor.
Vallahi biz biraz pikniğe çevirdik olayı, idare et. Ama seni ne kadar sevdiğimizi anla.
Sizin de yedinizde küçük tüp getirip menemen yapanlarınız bol olsun. Darısı başınıza. <laughs>
Onur, damatlığını çıkarsana oğlum.
Ama hiç çamaşır çıkar giymiyorum ben.
Onu demiyorum lan. Düğünden önce damatlık giymek düğüne husumet getirir. Ayrıca bu sünnet düğünü değil oğlum. Kirven seni yakalayana kadar aynı kostümde gezmek zorunda değilsin. Öğretmediler mi lan sana bunları? Anan baban yok mu lan senin?
Yok abi orada. Şaka abi şaka. <laughs> Şaka şaka.
Sen... Sünnetin var mı lan senin?
Yok abi kesinlikle.
Özür.
Abi sen beni yanlış anladın ya.
Sen belanız.
Oğlum ilk defa böyle şeyler senin başına geliyor ya. Senin kaderin mi abi? Kaderin bunun üzerine kurulu senin.
Daha gibi yemedim ben. Dünyası bulamıyorum. Dünya rezil olmayayım. Arkadan bakan yaran oluyor.
Nazar çıktı, nazar. İyi oldu. Oturun lan. Ne bakıyorsunuz? Oturun. Münir, bir şarkı söyle oğlum ama şöyle içli bir şarkı olsun. Madem ömrümün yedisi, günün anlam ve önemini de gözet.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda yedi verenler ah, aşıklar koklasınlar.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan? Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Başucumda biter yedi verenler ah.
Aşıklar koklasınlar.
Lan bir sus!
Hayatım olmuş işler güçler.
Buyurun başhekimim. Nasıl ya? Hekim ayrı mı yazılıyor? Bitişik değil mi onlar ya? He, o zaman ben baş hekimim derken bir istekte bulunmuş oluyorum. He, sizin için sorun değilse efendim. Evet efendim. Evet, evet, evet. Hayır! Küçük dilimi yuttum, sükût içinde sizi dinliyorum efendim. He. Peki madem lazım olacak yutmayayım ben efendim. Siz nasıl isterseniz. Evet efendim.
Fıtı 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 fıtı.
Merhaba, yine ben. Anlatmış mıydım? Hiçbir kulübe üye olmadım. Alınan hiçbir kararda oy kullanmadım. Üzerime giydiğim kıyafetleri bile eskiden hep annem alırdı, şimdi ise kız arkadaşım. Hayaller kurdum, yazdım onları, şişeleyip saldım sahilden. Neredeyse 30 yaşındayım ve hayatımda ilk defa kendimle gurur duyuyorum. Bir hayalimi gerçekleştirmiş olmanın gururu bu. Kendimle barıştım. Sırada diğer hayallerim var. Müdür, müdür, müdür. Çevir, çevir, monitörü çevir. Hah, şöyle yüzünü görelim be müdür.
Tekin hayırdır, bu ne hal? Kavga falan mı ettin? Üstün başın darmadağın.
Bugün böyle be müdür. Buyurun.
Nedir bu?
Tanımama bildirgesi. Sabah 9, akşam 5 dünyanızı artık tanımıyorum. İlkokul çocukları gibi içine doluştuğumuz servisi, kıyafet yönetmeliğini, tabildot yemekleri, ID kartlarını, bordroları, daha maaş yatmadan kesilen vergileri. Zaten yeteneğimin altında bir işte çalıştığım yetmiyormuş gibi kim bilir kimin tanıdığı olduğu için emir aldığım üstümdeki govelleri. Hiçbirinizi tanımadığıma, bilmediğime ve sevmediğime dair ve hiçbirinizin artık benim sikimde bile olmadığınıza dair basit bir kağıt parçası. Buyurun. Bazıları buna istifa mektubu da diyor. Takip edebildiniz mi? Çok mu hızlı oldu?
Yani...
Ben aldım cevabımı. Ladies and gentlemen, please take your seat and fasten your seat belt.
Taksileriniz mi?
Çağırmasına çağırdık da çok sık yaptığım bir iş olmadığından biraz heyecanlandım. Kekeledim yani.
Kapatırken haydi öptüm, bye, görüşürüz deyip şöyle bir öpücük sesi yaptı adamlara. Vallahi taksi göndermeyebilirler.
Lan oğlum bir şey de ben siz halledin lan. Yürüyün.
Oğlum gençler ne yapacağız? Bir söyleyin bakayım. Yarın vizyona giriyor filmimiz. Luna Park'a falan gidelim. Şımartalım kendimizi. Çarpışan balerine binelim lan.
Süper fikir lan. Dönün arabalara da bineriz. Pamuk şeker de yeriz. Hatta Luna Park kalecisine penaltı bile çekeriz Ahmet. He? Tövbe tövbe. Hadi ben sete kaçtım.
Gitti ya lan.
Ahmet kardeşim ben de gideyim biraz sevgilimle zaman geçireyim. Vallahi bak ayıp kızcağıza. Sen de içip içip sapıtma. Ondan sonra gecenin bir yarısı beni arıyorsun. İçince senin aklına niye ben geliyorum lan? He? İşkembe çorbası mıyım oğlum ben senin zihninde?
Oğlum Feride'yi arıyorum arıyorum açmıyor. Evde de yok herhalde. Bu aralar biraz içkiye abanmış olabilirim evet.
Feride burada lan. Yemin ederim burada kokusunu alıyorum.
Destur köpek, doğru konuş.
Vallahi bak burada. Yemin ederim burada bak lan. Bak bu koltuğa oturmuş. Bacak bacak üzerine atmış. Hafif aralamış. Oh. Daha sonra oradan kalkmış. Buraya gelmiş. Zile basmış. Merdivenlerden yukarıya çıkmış. Yeni duş almış. Üzerine rahat bir şeyler giymiş. Krem de sürmemiş. Yemin ederim teninin kokusunu alıyorum. Vallahi Feride burada bak. Benim burnum asla yanılmaz.
Senin ben burnuna sokayım yavşak.
Lan lan lan!
Ahmet, ben burada kalıyorum da evi boşalttım.
Efendim Feride. Ama sen benim... Arıyorum açmıyorsun, geride dönmüyorsun. Sen niye söylemiyorsun yavrucuğum burada olduğunu bize?
Ben biliyordum. Oğlum göt kadar otel. Helaya çıktığımda gördüm. Ama söyleyemedim kardeşim.
Ama...
Mesut da kesin biliyordur. Otele girişini o yapmıştır.
Feride ya.
Rüstem abinin bilmemesi gibi bir ihtimal yok illaki.
Lan tamam ihtiyar. Git nereye gidiyorsan git. Sevgilinle mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. 40'ına 4 kaldı. Yaptın yaptın. Hadi yavrum.
O zaman ben gideyim.
Lan yürü git. Ulan pislik in lan aşağı in. İn gel yanıma buraya. Gel buraya gel. Feride konuşmamız lazım. Baş başa.
Tamam. O zaman öğlenleri buluştuğumuz kafede buluşuruz bir saat sonra.
Tamam. Münir hadi gidiyoruz oğlum. Hadi. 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 Hadi lan.
Beni de bir taksi durağına bırakıver kardeşim be. Bu niye geliyor lan?
Götürüp hizbe bir yere bırakacağım kardeşim. Yürüye yürüye artık döner şehre birkaç haftada. <laughs> Kurda kuşa yem olmazsa.
Ahmet ne diyeceğim ya, sen bu Feride olayını onu çok şey yapma istersen, üzerine düşme ya. Ha?
Birkaç planım var kardeşim. Ama öyle mehteranlı falan değil.
Ne yapacaksın lan?
Birkaç farklı yolla da olsa ona sadece ve sadece seni seviyorum diyeceğim kardeşim.
Ahmet, ben de geleyim mi lan?
Çalıştır arabayı, arabayı çalıştır.
Ben niye kırayım efendim kapıları? Manyak mıyım? Hem de baltayla. Güvenlik kamerası var diyorsunuz. Yani 5-6 tane kırmış olabilirim. Ama tamamen sağlık için efendim. Evet efendim. Balta duruyor atmadım. Keşke nesneleri üretim amaçları için kullansanız efendim.
Siz mi? Ben konuşurum.
Emin misin Onur? İlk önce yazılı olarak derdimizi anlatsaydık. Grupta konuştuğu net anlaşılan tek adam Osman abin. O da tipten kaybediyor. Hiç inandırıcılığı yok. Tipi kes.
Gideceğimiz sokağın yerini sormak için kaç kişiye yanaştıysam neredeyse hepsi çıkartıp 1 lira verdi. Sonuçta beni bir restorana götürüp bir güzel karnımı doyurdu. Ulan halbuki ne para istedim ne açım dedim.
Lan arkadaş niye ben yokmuşum gibi davranıyoruz lan? Gerekirse ben konuşurum. Ayrıca cüsse itibariyle benim önde oturmam lazımdı ya. Neyse.
Parayı kimden alacağız?
Koskoca Yeşilçam emektarı az kalsın göz göre göre unutulacaktı. İzin vermem. Tüm Türkiye duyacak adın.
Arkadaşlar hızlanın. Canlı yayın az kaldı. Hadi.
Hayatın olmuş işler güçler.
Arayacağım seni. Arayacağım seni. Ulan fazla değil 2 kat daha olsaydı var ya.
Allah Allah.
Zehracığım, bir arkadaşın düğünü vardı. Bir ufak uğradım. Çeyreğimi taktım. Sonra düğündeki kadınları birazcık kestim. Berbat limonata ve pastamı bir güzel yedim. Dedim iki gerdan kırayım. Lan bir baktım hop alayda coştum coşturdum ha. Sonra çıkarken tanesi 20 liradan 3 tane dandik fotoğraf aldım ya. Bak.
Bakayım.
No.
Oh, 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 oh. Oh. Beyimizin keyfi yerinde ha koç.
Yalnız ben henüz kimsenin beyi değilim Zehra. Ama yakıştırman yeter. Sağ olasın. Zehra.
Ha.
Biz bir şeyleri mi ıskalıyoruz ya?
Allah! Bıyık bölgelerinde biriken teri dudaklarıyla yalayarak silen teyzeler mi şoka soktu seni? Yoksa kendini 58 kilo zanneden 58 beden ablaların giydiği elbiseler mi? Ha? Hangisi oğlum? Söyle bana.
Bak Zehra. Evlilik, akrabalar, kız tarafı, araba süsleme, böyle yapılı saçlar filan. Tamam bunlar çok eğlenceli şeyler. Ama ben hüzünlendim biliyor musun? Zehra bak. Sen ve benden biz olmaz tamam mı? Çıkar aklından bunu artık. Unut beni ya.
Ne diyorsun oğlum? Ters psikoloji yapıp günü mü kurtarmaya çalışıyorsun? Bunu mu yapıyorsun?
İkimizin de geleceğini kurtarmaya çalışıyorum ben Zehra.
Ben o adam değilim Zehra.
Ne?
Öyle zannediyordum ama değilmişim. Bak kötü yanlarımı düşün, unutursun beni. Zaten bir anı bir anını tutmayan dengesiz herifin tekiyim ben. Boş ver.